Kaç yaşındasınız?
otuz dört.
otuz dört. Bir evlilik yaptınız.
Evet.
İki çocuğunuz var.
Evet.
Ee, nasıl tanıştınız Satı Hanım'la? Ne zaman tanıştınız?
Vallahi tarih olarak bilemiyorum. İnternetten tanışmıştık.
Tahmini. Yani iki bin yirminin...
Aralık ayında olması lazım herhalde. Hatırladığım kadarıyla tam hatırlayamıyorum da tarih.
Hayatım siz Aralık'ta tanışıp üç gün sonra hemen bu kadın sana mı kaçtı?
Kasım Aralık civarı.
Kasım Aralık civarı herhalde. Tam hatırlamıyorum tarihi de.
Nasıl yanınıza çağırdınız onu?
Ben evlenmek istiyorum dedim.
Siz bekar bir adamsınız. Dünyada kadın mı kalmadı? Yani sizin bekar bir adamsın değil mi?
Evet.
Boşandın.
Boşandım.
Senin gibi birinin, senin gibi boşanmış, senin kendi şartlarında biriyle olman lazım. Niye evli bir kadınla ilişki kurdunuz?
Niye bir evli, e, boşan, e, nasıl diyeyim, mutsuz bir insan olduğu için e, ayrılacağını düşündüm.
Hı hı.
Hani mutsuz bir bayan olan, hani bayan genelde boşanır. Mutsuz olduğu için.
Peki yani boşanma sürecinin nasıl olduğunu, ne kadar sancılı olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Ee, bu bir insan için de korkutucu olabilir. Der ki ilk önce bir arkadaşlık yapayım, flört edeyim, o bekar ben bekar olayım.
Evet.
Sonra oturur evlenir miyiz, evlenmez miyiz diye düşünür. Siz bu sancılı, bu kargaşalı süreci niye üstlendiniz? Şimdi o sizin yanınıza gelecek, kocası onu arayacak, çocuklar perişan, mahkemeler açılacak. Gidecekler, gelecekler, uuu, upuzun zaman belki de. Niye sağlıklı bir ilişki yaşamıyorsunuz?
Allah, neden sağlık işte yaşamadım? Hani ben Satı'nın dürüstlüğüne, temiz kalpliliğine inandığım için hani e, sevdim. Yalan değil.
Ee, siz eşinizden boşanmışsınız. Hanımefendi de yanlış anlamasın da.
Evet.
Ee, eşiniz sizinle evliyken başka birini sevseydi yine aynı anlayışı gösterir miydiniz? Saygı duyar mıydınız? Evlisiniz. Eşiniz başka birini seviyor ve sizi terk ediyor.
Kabul etmezdim herhalde ya.
Satı'yı niye kabul ettiniz?
Allah Allah bilmiyorum.
Şimdi Satı aynı şeyi size yapsa, sizinle evlendi. Dese ki birkaç yıl sonra başka birini sevse, internetten bulsa, onun yanına kaçsa. Kabul eder misiniz?
Hani kabul etmeye şöyle kabul ederdim. En azından gider mahkemeye başvururdum. Hani kendi en azından çocukların psikolojisi olarak düşünerek bir baba evladına bunu yapamaz. Niye yapamaz?
Bir anne yapabilir mi?
Gidip de hani anne de yapamaz. Hani ben ikisini de suçlu buluyorum.
Anne baba karar verip arasında çocuklar şu anda dünyanın seksen milyon insana rezil oldu. Anne baba sayesinde yüzünden.
Satı Hanım çocukların psikolojisini düşünmeden kendine göre hemen sizi bulmuş internette. Siz in misiniz, cin misiniz, hırlı mısınız, hırsız mısınız, iyi misiniz, kötü müsünüz bilmiyoruz ki. Her şey değilsiniz ki, matruşka değilsiniz ki açalım açalım içinizi görelim. Hemen de böyle ilk tanıdığı adama kaçıyor. Hiç sorgulamadınız mı ya bu kadın kimdir? Nasıl bak daha beni tanımadan nasıl benim yanıma geliyor? Nasıl böyle bir hareket yapıyor? Çocukları da bir de alıyor. Düşündünüz mü bunu?
Yok, hiç düşünmedim onu.
Hiç düşünmediniz.
Kaçmadan önce yüz yüze geldiniz mi? Ben de hep bunu merak ediyorum. Hani saflığı ve temizliği siz internetten anlayabiliyorsunuz. Dediniz ya, internette görüşüyorsunuz, görüntülü de görüşmüşsünüz herhalde.
Evet.
Kaçmadan önce yüz yüze görüştünüz mü hiç?
Yok.
Nerede?
Mesela nasıl tanıyorsunuz birbirinizi? Otogara indi, Satı ve üç çocuk. Bu benim konuştuğum mu diyorsunuz? Nasıl tanıyorsunuz?
Hani sevdiğim kişi ge- gelecek diye aileme söyledim.
Ha.
Gittim babamın arabasıyla aldım geldim. Babam yanında bir ay kaldım.
Ama bu kişiyi hiç daha görmediniz. Nefesini, hareketleri nasıldır? Bir tek internet görüntüsü var.
Ha, şu var bir de görüntü mesela güzel gösteriyorsun ama canlı farklı olabiliyor.
Evet.
Tabii.
Gördün, o güzel gördüğün kadın güzel çıkmadı abi. Şimdi internet böyle bir dünya.
Biz görüntülü konuştuk ama Esra Hanım devamlı.
Filtreli konuşuyordu seninle. Şimdi bak bir filtre yapıyorsun, gözlüğü böyle oluyor böyle.
Esra Hanım.
Filtreli, o filtreler gitti. Aa, ben bu kadını beğenmedim diyebilirsin yani.
Yani insanın yüz güzelliği önemli değil. Kalp güzelliği önemli benim için.
Davranışları, ahlakı ve vicdanı. Ahlak ve vicdan.
Bunlar da önemli benim.
Ama ahlakın temeli de vicdan.
İnternette anlaşılıyor mu ahlak ve vicdan?
Yani şimdi nasıl diyeyim, bu dünyada on milyon insan varsa beş yüzü kötü olabilir, beş yüzü iyi olabilir. O da bana denk gelmediyse benim suçum ne?
Piyangoyu çekelim diyorsunuz.
Ha.
Peki ilk eşiniz,
Yani.
Çocuklarla bir de şeyi sorabilir miyim?
ben, ben şu eşle ilgili sorulara geçeceğim de dün eşiniz yayına bağlandı.
E, bu
Evet.
Ee, şöyle bir iki, ikilem yaşadı herkes. Aslında ikilem yaşamadı, herkes neyin ne olduğunu biliyor da. Ee, Satı Hanım çıktı buraya, dedi ki çocuklarım altı ayda tanıdıkları bu insana baba diyorlar. Babalarından şöyle baba, şöyle Emre, böyle. Mükemmel bir e, erkek profili çizdi sizin için. Fakat e, boşandığınız eski eşiniz yayına bağlandı.
Evet.
Evliliğim boyunca e, sorumsuzluğundan çektim. Çalışmazdı, asla iş tutturmazdı, çocuklarına bakmazdı. Kanser tedavisi gören çocuğunu bile bu süreçte yalnız bıraktı dedi. O da sizden tam tersi. Nasıl Satı kocası Mustafa'dan şikayetçi oluyorsa eski eşiniz de çok daha ağır iddialarda sizin evlilik içinde ihanet ettiğinizi, sorumsuz olduğunuzun altını çizdi. Ne cevap vereceksiniz?
Şimdi Esra Hanım, ben tamam o, onun kanıtlarını şeyle söylüyorum. Hani bir kadın annesinin evini
Çocuğunuz kanser tedavisi görürken onu yalnız bıraktınız mı?
bırakmadım. Her gittiğimde kovaladı beni. Çocuk görmek istemiyor seni dedi. Senin gibi adam ben istemiyorum dedi. Geldim, cebine harçlığını bıraktım. Çocuğu görmek istedim, göstermedi. Gelme dedi. Ben e, dini nikahta boşadım. Bak, dini nikahta boşadım. O halde bir sene sürdü.
Yanına hiç gitmedim.
Çocuğunuzun tedavi süreci ne ka- kaç yıl sürdü?
İki yıl boyunca.
İki yıl boyunca siz çocuğunuzun yanında oldunuz mu?
Yaklaşık dört ay boyunca yanında oldum.
Hı hı.
İşte dini nikahta bir sinirle boşadığım için bana gelme dedi. Dini nikahımız bitti, gelme bundan sonra. Çocuğu ziyarete bile gelme dedi.
Ee, çocuğunuz o ağır tedaviyi görürken e, annesine ihanet ettiniz mi?
Annesine ihanet asla etmedim. Annesinin yanına, ben neden hani mutsuzluğumuzu da anlatayım. Ee, bir kadın annesinin yanına iki sene boyunca bir kadın gider mi? Ben Ankara'da çalışıyordum. O zamanlar benim eşim devlet annesinin yanına gitti. Ben Ankara'da iki yıl boyunca çalıştım. Telefonları açtım. elli sefer aradım. elli birisinde ne var lan diye bana karşılık verdi.
O kadın bir çocuğunu hayata tutunması için mücadele eden bir kadın. O kadın çocuğunu hayata bağlamak için, hayatta kalması için mücadele ederken e, kadınlığını, her şeyini unutmuş bir kadın. Siz ne yaptınız?
Yalvardım yakardım. O zaman süreçte yani çocuk iki yaşındaydı.
Hayır, sizin eşiniz şimdi telefon hattında sizden gidip şikayetçi olmuş. Siz çocuklarla beraber yaşadığınız evdeki eşyaları bile alıp götürmüşsünüz.
Almadım.
Hı?
Almadım.
Peki Hülya Hanım telefon hattında. Hülya Hanım hoş geldiniz. Hülya, tekrar bağlasınlar. Benim eşim hiç çalışmazdı ve hep sorumsuzdu. Ben çocuğumun tüm o hastalık sürecini, her şeyi, hem iki çocuğa baktım hem e, hastalığı üstlendim. Tek başıma mücadele ettim dedi. Hani nerede buradaki o Satı Hanım'daki o mükemmel Emre Baba? Siz şimdi hiç tanımadığınız başka birinin üç tane çocuğuna babalık yapıyorsunuz. Emre kendi çocuklarına niye baba olmadı?
Ben aradığım şekilde Esra Hanım meşgula engellemeye almış. Her aradığımda engellemeye geçiyor. Farklı farklı numaralardan, arkadaşlardan, sağdan, soldan, çevreden hani aradım. Sesimi duyduğu takdirde engellemeye alıyor. Ben nasıl ulaşayım?
Aslında ihanet sebebiyle sizin aranızda bu problem başladı. Çocuğunuzun ilk hastalığını duyduğunuzda bir anne baba ne yapar? Böyle bir durumda Allah hiç kimseye vermesin ama kenetlenir. Siz niye kenetlenmediniz?
Ben çok yalvardım. Beni dört sefer mahkemeye verdi. Anlaşsız şey, çekişmeli. Dört sefer mahkemeye verdi. Ben ben ona yalvardım öylece.
Emre Bey, çünkü o zamanlarda siz yoktunuz. Siz başka bir dünyadaydınız. Siz internetteydiniz. Hülya Hanım,
Merhabalar, iyi yayınlar Esra Hanım.
sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun, burada eski eşiniz Emre Bey de.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Şimdi e, Emre Bey'le ilk evlendiğimizde biz e, Ankara'ya gittik. İşim vardı benim orada, ben devlet memuruyum.
Hı hı.
E, sabahın altı buçuğunda çıkardım, işe giderdim. Emre Bey evde yatardı. Hamile hamile çalıştım. Kiramı verdim, suyumu verdim, elektriğimi verdim, doğalgazımı verdim. Emre de benimle sürekli evde tartıştı, dövüştü ama işe bir türlü gönderemezdim ben onu.
Çocuğum doğduktan sonra annem ilgilendi. Kayınvalidemin bir kere bile, bir gün bile çocuğuma bakmışlığı yok. Şimdi Satı Hanım diyor ki benim çocuğuma bakıyor. Peki benim çocuklarım onun çocuklarından farklı mıydı da bakmadı? Neden bakmadı? Ben sürekli...
Benim annem, benim annemi, anneme sen çocukların yüzünü göstermedin hiçbir zaman. Sen nasıl kalkıp da anneme bakmadı diyorsun?
Hayır. Ben nasıl göstermedim ya ha? Ya ablanın yanına evimi taşıdım, evimi taşıdım.
Göstermedin anneme yüzünü.
Benim annem senin annenden daha yaşlı. Dedim ki bir, bir ay o bakarsa, bir gün o bakarsa, bir gün o baksın. Ben Ankara-Konya arası beş saat gitmiş, gitmiş gelmişliğim var. Hangi anne yapar bu fedakarlığı ya? Ben trenlerde rezil oldum çocuğum başkasına gitmesin diye. Sonra hastalandı. Üç buçuk yaşındaydı benim çocuğum hastalandığında. Ben kafayı yedim. Bir, bir hafta boyunca ben hastanelerde yatardım. Perişan olurdum. Bu giderdi. Başka kadınlarla mesajlaşırdı. Surat bana bir karış hiç gülmüyor. Elimde valizlerle hamile hamile ben valiz taşırdım. Elimden alıp da arabaya koymazdı.
Hiç alakası yok. Ben yardımcı olmaya çalışıyordum.
Nasıl hiç alakası yok?
Sen uzaklaştırmaya çalışıyordun beni.
Emre sende ne vicdan var ne merhamet var.
Hepsi yalan.
Yalan söylüyorsun.
Hiçbirisine inanmıyorum.
Satı da yalan söylüyor. Diyor ki ben çocuklarımla WhatsApp'tan görüntülü görüştüğümü söylüyor.
İnanmıyorum.
O kadın yalan söylüyor. Ben, benim çocuğum seni o kadının yanında bir kere gördü. Seni bozdu. Ondan sonra bir daha da ne aradın ne sordun. Çocuğuna hiçbir zaman babalık yapmadın. Ne sağlık giderini ne eğitim giderini karşıladın çocuklarının. Benim çocuğum iki yaşında. Be, bez, e, bez dahi almadın çocuğuma. Ben tek başıma doğum yaptım. Annem baktı. Hastaneden arkadaşım geldi yanımda kaldı. Ama sen yoktun. Benim zor günümde hiçbir zaman yanımda olmadın sen.
Sen gelme demedin mi bana? Gelme demedin mi?
Siz de vallahi normalde kadınların sözüne bir tane güvenmezsiniz, aklı ermez dersiniz.
Gelme deme, dememin sebebi ne?
Ama ne zaman ki gelme diyorlar, bizimkiler erkeklerin hiçbiri gidesi gelmiyor. Bir insan çocuğunun yanına hastaneye gitmek için karısından kimseden izin almaz. Onu da bir kişi, bir Allah'ın kulu tutamaz.
Abla, onkoloji hastanesinde olduğu için içeriye almıyorlardı. Annesini çağırıyorlardı, çocuğa dışarıya çıkart diyordum, çıkartmıyordu.
Bir Allah'ın kulu tutamaz. Şimdi Hülya'm dün sormuştuk ama neden Satı'yla beraber sizce? Yani siz Emre'yi çok iyi tanıyorsunuz.
Emre bana çok yalvardı. Bakın adliyenin önünde çocuğum da şahit hüngür hüngür ağladı. Ama ben affetmedim. Ben Satı gibi çocuklarımı alıp da başka kocaya da gitmedim. Çocuklarımın yanında adam gibi durdum. Hayatlarını mücadele ettim. Ve şimdi çok şükür işime yeni başladım. Aya, aya, ayağımın üstünde duruyorum. Annem de çocuklarıma bir güzel bakıyor. Hiç kimseye de minnetim yok. Nafaka vermemek için dört takla attı. İstediği oldu ama Allah'tan nafaka vermemiş. Ben onun haram parasına bakmam. Zaten para da getirmedi bana. Allah da çocuklarıma yedirtmeyi nasip etmesin onun parasını.
Bak, mutsuz bir evlilikten, e, mutsuz bir evliliği bitirmenin yolu hayatındaki çözüm. İşte boşanma, boşandıktan sonra çalışma hayatı varsa ona göre annenin yanında düzen kurma, e, orada bir arka tarafı planlayıp ayakta kalma. Şimdi bu hanımefendi de bu da kaçabilirdi. Bak, sorumsuz bir eş var. Çocuğu hastayken ilgilenmeyen bir eş var. İnternetten birini bulup kaçabilir miydi?
Allah biliyor Esra Hanım.
Kaçabilir mi? Allah'ım zaten her şeyi biliyor.
Benim gittiğimi de biliyor, gitmediğimi de Allah biliyor.
Bak, Rabbim her şeyi biliyor.
İlahi adalete saklıyorum her şeyi.
Her şeyi görüyor. Ben neye üzülüyorum biliyor musunuz? Siz kendi evlatlarınıza bu eziyetleri yaparken sırf böyle bir menfaatiniz olduğu için başkalarının e, çocuklarına yalandan böyle bir gülen yüzler, böyle iyi bir roller e, sergiliyorsunuz ya. O maskelerinizin bir an önce düşmesini diliyorum.
Ben maskelik yapmıyorum.
Gerçekten bak, o maskeleriniz bir an önce düşsün diliyorum.
Hiçbir zaman da maskara da olmadım. Maskede kimseye yapmam.
Peki, söz hakkınızı da kullandırdım. Teşekkür ederim. Sizi böyle alabiliriz. Ee, inşallah bu bölümü oturur bir kere daha izlersin. Karşındaki kadın senden bir farkı yok. O da mutsuz bir evlilik.
Avukat hanım, bir an önce boşanmak istiyorum.
Yalnız mutsuz bir evlilik yaşamış.
Ben bir an önce de, sade dedim ki bir an önce bir boşanma.
Giderken Hülya Hanım'a mı sordunuz?
Hülya Hanım'a sormama gerek yok ama bir an önce boşanmak istiyorum dedim ben.
Ha, dönüp
Tamam. Bununla gidin Mustafa ile anlaşın.